4 Aralık 2020 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice Görüs ben. Bu sabah sizlerle Bilge ve Adam bir öykü paylaşmak istiyorum. Benimle konuşmak mı istiyorsun? diye sordu Bilge. Eğer vaktiniz varsa dedim. Gülümsedi. Benim her zaman vaktim vardır dedi. Bana ne sormak istiyorsun? İnsanoğlu seni en çok hangi yönüyle şaşırtıyor? Çocukluktan sıkılıp hemen büyümek istiyorlar. Büyüyünce de tekrar çocuk olmak. Yarınından endişe ederken bugünü unutuyorlar. Ne bugünü ne de yarını yaşayabiliyorlar. Para kazanmak için önce sağlıklarını harcıyorlar. Sonra da sağlıkları için paralarını. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyorlar. Ve de hiç yaşamamış gibi ölüp gidiyorlar. Bilgi elimden tuttu ve sonra boşluğu bir sessizlik doldurdu. Sordum, ana baba olarak çocuklarıma en çok neyi öğretmeliyim? Kimseye kendilerini sevdiremeyeceklerini, ancak kendilerini sevilebilecek biri yapabileceklerini, insanların emeklerinin satın alınabileceğini, kalplerinin ve akıllarının kazanılabileceğini, kalp yaralarının bir anda açılabileceğini, kapanmasının yıllar sürebileceğini affetmeyi affederek ve öğreterek öğrenilebileceğini zenginliğin hayatta çok şeye sahip olmak değil en az şeye ihtiyaç duymak olduğunu aynı şeye bakan insanların her birinin farklı şeyler gördüğünü önemli olanın neye baktığınız değil ona nasıl baktığınız olduğunu Esnekliğin hayat, sertliğin ölüm olduğunu, gücün kaynağının para ve mevki değil, gönül ve ilim olduğunu, ki'nin kalbi ağırlık olduğunu, hata karşısında özür dilemenin gerçek büyüklük olduğunu, insanın özünün sevgi olduğunu, ama nasıl göstereceklerini ve söyleyeceklerini bilmeyen çok seven insanların olduğunu adaletin her şeyin olması gerektiği yerde bulunması olduğunu. Öğret ve sen de unutma. Ölüm yaşlılığa yakıştırılır ama herkes ölecek yaştadır. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.